Süperkritik çörek otu özel bir üretim tarzı var.
Hı hı.
Türkiye'de ilk ben ürettim. Süperkritik nedir? Karbondioksit eksi 78 derece sıvı haldedir. Çörek otunu öğütüp toz haline getirdikten sonra reaktöre koyuyoruz. Karbondioksidi verdiğinizde ne kadar etken madde var? Eterik yağlar, sabit yağlar, uçucu yağlar, flavonoidler, flavonoid glikozitler, terpenler vesaire vesaire hepsini çözer. Hiçbir madde kaybı olmaz.
Olmadan.
Şimdi çörek otunu öğütüp de herhangi bir alkolle, suyla temas ettiğinizde bazı etken maddeler bozulur. Soğuk sıkımda da bozulur. Çünkü soğuk sıkım deniyor ama soğuk sıkım sırasında o uç kısmındaki makinenin uç kısmındaki sıkan kısım pres olan kısımda 65-70 dereceye kadar ısı artıyor.
Hı hı.
Soğuk sıkım olmuyor.
Hımm.
40 derecenin üstüne geçerse bunun birleşiminde nigelon denen antihistaminik gibi etki yapan çok doğal, çok etkili bir madde var. O bozulur. Etkisi sıfıra düşmez ama %10-15'e düşer. Timokinin denen etken bir madde var. Timokinin bağışıklık sistemini güçlendirir. T hücresi, B hücresi, makrofajı harekete geçirir. Alerjik hastalıklarına, cilt hastalıklarına karşı etkili.
İyi geliyor.
Mükemmel bir şey. Bu da bozulur. Diterpen türevi. Yani birçok şey bozulur. Bozulduğu zaman da çörek otunun, mübarek çörek otunun etkisi işte 15, %15, %20'lere düşer. İşte
Piyasada o kadar çok çörek otu yağı var ki ve biz de genellikle soğuk sıkım olanı tercih ediyoruz ama sizin dediğiniz şu anda çok çok farklı.
süperkritikte ısı değişmez. Isı asla 35 derecenin üstüne çıkmaz. Isıyla temas ilgisi yok. Suyla temas etmez, alkolle temas etmez. Doğal üretim. Karbondioksit bunun içindeki bütün etken maddeleri çözüyor basınçla. Çözdükten sonra da bu karbondioksidi reaktörden alıyoruz. Bütün çörek otundan çözülen maddelerle birlikte sıvı gibi akışkan. Karbondioksit eksi 57 derece tekrar gaz oluyor, uçuyor.
Hımm.
Uçan gazı alıyoruz, ayrışır, otomatik ayrışır. Onu tekrar sıvı forma getirip tanka depoluyoruz. Ne oldu? Dünyanın en saf, en doğal, en etkili maddelerin hepsini elde ettik. Bütün etken maddeleri. Aklınıza gelen bütün hastalıklara, diyabette olsun, karaciğer hasarı, böbrek rahatsızlıkları, kolesterol, lipid, trigliserit, bağışıklık sistemi, kalp damar, timokinin, bunun içindeki etken maddeyle ilgili araştırma yapmışlar.
Birçok hastalığa evet şifa. Hı hı.
Yüzlerce rahatsızlığa iyi geliyor.
İyi geliyor.
Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. İnsan vücudunu temizleyen antioksidanlar var. Süperoksit dismutaz, katalaz, glutatyon, glutatyon peroksidaz vesaire. Bunlar insan vücudundaki organlardaki hasarı önler, serbest radikalleri yok eder. Yani insan vücudunda ne kadar çöp varsa hepsini yok eder, tertemiz eder.
Hepsini yok ediyor, evet.
Bunu da harekete geçiren timokinon denen çörek otunun birleşimi etken madde.
Hı hı.